Aa, sana hediye getirdim.
Ayı mı o? <laughs> Ee,
Sen seversin bunu.
ben dün o Bir üstüne alabilmen lazım önce bunu.
Efendim? Yo. Seni de götürürüm, sırtlarım. Arabaya şey kemerle bağlarım.
Hı hı.
Hı hı. O iş yatış. Bana ne? Ne yatışı ya?
Bu arada galiba benim bakayım şöyle parama.
Tamam. Spotify'dan farklı şarkı açıyoruz değil mi?
Evet.
Arabamın motorunu yaptırabiliyor muyum? Yok. Daha değil.
Ne kadar senin arabanın motoru?
otuz dört bin.
Ya öyle ama. Hani kanka ben...
Sende ne kadar var?
Yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne manyak, ne yapıyorsun?
Ya sus. Döndüremedim. Dönmüyor.
Şimdi bir dakika. Şöyle bir sıkıntı var. Dur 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 dur. Dur be. Çok dur, <laughs> çok kötü dur hem de. Motele geri gitmemiz. Hiçbir alakam yok.
Yani
Hiçbir alakam yok.
ah sen kim yani ha? Ben yani
Bir şey söyleyeceğim. Metin'e söyledin mi?
Metin'e zaten söylemişimdir.
O zaman Metin'den Ahsen'e söylemiş olabilir.
E, söylememiş de olabilirim ya.
hayır bu bahsetti önümde bahsetti Ahsen'e ya.
Söylememiş de olabilirim, bilmiyorum.
Hastanede hatırlasana.
Ha, öyle desene. Ama bak tek bir konudan bahsediyoruz.
on altı saat konuştuk. Abi tek konu. Daha ne olsun Doğa?
Doğru doğru.
Ne oldu? Çıkamıyor mu?
Yo. Neredesin lan? Ya öyle yapışırsın yere işte.
Aa! Çok güzel düştük nasıl?
Ben bu kadar beklemiyordum. Ee, olur.
Bir şey alsak aslında. Takım elbise falan üstüne.
Ne o? Kumar mı oynatacağım?
Yakışmaz mı? Ha, düz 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 düz. Düz düz. Ne alakası var ya?
Ne bileyim, takım elbiseye giren kumar oynatıyor ya.
Biz sırf dün bu arabaya bini, biniyoruz diye kendimizi gaza getirip takım elbise çektik.
Sağ.
Kumara o yüzden öyle geldik. Hiçbir icraat yok.
Dur.
Arabaya Yeter ki hayat arkadaşın ölmesin. Oğlum şarkı çok güzelmiş.
Alır senin oluyor. Değil mi?
Evet şey.
Aşkım. Aşkım.
<laughs>
Bu adam ne oldu bu adam ya? Bu adam biz bir evlendirelim. Vallahi bu adam kötü.
Abi şu, şu an klip alsanıza. Ne olur birisi klip alsın şu uçuşunu. Lat sikeyim. Amına kodumun komşusu ya.
Şey gibi Meti ya. Neye dokunsa kırar derler ya.
Ney?
Öyle bir şey.
E dokunma. Sadece bak.
İşte sadece bak olunca da insanları rahatsız.
Sıkılmasa bile ben böyle mala bağlıyorum. Yani olabilir, fark etmez. Ben her zaman yaparım da chat hazır mı ona? Çünkü yirmi dört saat yayın istiyoruz deyip iki saat izleyip çıkıp gittikleri için. Benzinlik almak da ne kadar ucuzmuş. altmış dolarcık.
Dün Twitter'da çok komik resimler gördüm ya. Keşke görseydin.
Ney? Lan şu an yayında olmayıp film izlemek vardı yandan çil çil ya. Kanka Yılmaz dönemeyecek biliyor da yani karakterin tercihi Yılmaz'ın dönmesi. Adam sırayla hesabına giriyor ya la. E güzel bir yıl olacak. Dark Vortex'i kullansana. Y- Yılmaz'ı ne dedim ben.
Ne, ne dedin sen?
Garaja koyarız. Şeye koyarız dedim. Onu da akıl edeydin. Bu arada benim araba mükemmel gidiyor. Niye?
Aynen ben sana.
Yalan sıçıldı.
Benim param aynı. Midye almadan önceyle.
Çünkü yirmi bin para vardı. yirmi altı bin gönderdin.
Ha doğru, onu unuttum. altı bin geri aldım.
Ya altı bine midye aldın yani.
Evet evet.
Emeklerin sonucu midye gitti.
Şimdi dönüş.